Arkadaşlar şimdi benim başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Benim Instagram'da bir tane videom var. Yaklaşık 1.2 milyon izlenen bir video. Bu videoda işte kasiyere petrolde bir şey alıyorum. İşte ondan sonra karttan falan öyle bir olay işte, yani genelde kartla ödeme yapıyorum. Şimdi kartla ödeme yaparken kart bilgilerim gözükmesin diye ben ekranı bulanıklaştırdım. Yani herhalde bir yerde bulanıklaştırmamışım demek ki ben videoyu attıktan 3-4 gün sonra bir arkadaş bana mesaj attı. Ha pardon, arkadaş mesaj atmadan önce ben oturuyorum evde. Bir baktım bana kod geldi. İşte yok 1200 liralık alışverişiniz için işte referans kodu falan cartçurt falan. Kodu kimseyle paylaşmayın falan. Dedim ne oluyor, herhalde kartım çalındı yani. Ondan sonra biri mesaj attı, bir tane çocuk. Dedi abi dedi kodu söyler misin falan filan. Dedim komik mi yazdım ben de. Ondan sonra arkadaş dedi ki abi dedi komik değil. Ben dedi işte kodu istedim senden falan filan dedi. Ben de görüldü falan attım. Ondan sonra arkadaş, Zeki arkadaşımız dedi işte abi sen söylemeyeceksen ben dedemi dolandırayım bari falan filan. Bir de dalga geçiyor hesapta. Ondan sonra ben de işte söylemedim falan. Aradan zaman geçti. Ben dedim ki hani kart zaten eskiydi benim kartım, kredi kartım. Dedim kapatayım. Demek ki o bulabiliyorsa başka biri de bulabilir. Çocuğun hani niyeti çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama yani iyi niyetli de değil bence. Ondan sonra dedim o bulabilirse kötü niyetli bir arkadaş da bulur. Belki de bir şekilde ödeme alabilir yani kartımdan kodsuz modsuz. Ondan sonra ben dedim bir kartı kapatayım. Yeni kart söyleyeyim falan. Kartı kapattım. Aradan bir gün geçti, çocuk yazdı. Abi dedi kartı kapatmışsın, ayıp etmişsin falan filan. <laughs> Hadi ya falan yazdım ben de. Dedim olmaması lazım, bir daha dene falan yazdım. Artık ben de dalgaya vurdum işi. O dedi yok abi dedi kapatmışsın falan filan dedi. Ondan sonra işte olay bu şekilde yani. Ben de çocuğa görüldü attım tabii. Bunun tabii ekran kaydını, SS'lerini, görüntülerini koyarım buraya bir yere. Yani sosyal medya gerçekten çok garip bir ortam arkadaşlar. Yani tamam şaka yapıyor arkadaş, ona bir şey demiyorum. Yani eğleniyor ama yani şaka da yapmayabilirdi. Belki de çalabilirdi. Ya benim burada şeyim, hatam yani herhalde kartın gözükmesi. Galiba kartın bir şekilde gözüktü bir yerde. Son hanesinden mi artık bir şekilde buldu kartı. Deneye deneye mi artık nasıl oldu bilmiyorum ama. Yani neyse, olay bu şekilde yani. Ben artık bu saatten sonra kartla ödeme yaparken kartı falan ters çeviririm herhalde anladığım kadarıyla. Yani öyle yapmam gerekiyor. Kısacası sosyal medya gerçekten çok tehlikeli bir ortam. Dikkat edin arkadaşlar.